Evet köydeydik. Köyden bu çocuğun okuldan 2.40 gibilerde kaçırıldığını söylediler. Biz de o olay üzerine bir gün sonra kalktık İstanbul'a gittik. Ve orada durumu tabii detaylı bir şekilde öğrenmiş olduk yani.
Kaç gün kaldınız orada?
15 gün kaldı.
Siz döndükten bir gün sonra da cenazesi bulundu galiba.
Bir, bir gün sonra çocuk bulundu.
Sonra buraya getirildi.
Evet.
Ee, Ondan sonraki süreci nasıl izlediniz? Televizyonları izlediniz.
Şimdi ya şimdi bazı suçlamalarda işte bu aile geçimlerinde bunların bir düzensizlik e, uzun zamandır sürdüğünden bunların arasında bu aile bağının olmayışından doğru bu tüm olaylar zaten başlarına geldi bunların.
Suçlamalar var Türkan Hanım için.
Ergin Bey de kendisi 10 yıldır çoluk çocukla ilgilenmedi. E, benim çocuğum, kız çocuğum kendi çabalarıyla, kendi çalışmasıyla bu çocukları 10 yıl zaman içinde kendisi aktarıp çevirdi. Ev işini, okulunu, zırtını, bunu, elbisesini, şunu bunu hep öyle temin etti çocuğum kendisi. Babasının bunlarda hiçbir ilgisi, katkısı olmadı yani ev geçiminde.
Siz e, 6 yıldır görüşmüyordunuz galiba.
Görüşmüyorduk evet. 6 yıldır da beni aramıyorlar. Beni hani bizle laf ediyor, kavga ediyor diye amaç karşısında benimle görüşmek istemediler yani.
Ne düşünüyorsunuz şimdi? Sonuçta torununuzu toprağa verdiniz.
Verdik Allah rahmet eylesin. Yani taksilatlar varsa da Allah'a affetsin. Yani bu acıyı Cenab-ı Rabbim bize yaşattı. Başka bir vatandaşımıza da yaşatmasın Allah'ım bu acılar.
Kızınızla alakalı neler söyleyeceksiniz?
Ya yani suçlamalarda kızım vallahi şimdi onlardan bizim bir bilgimiz yok.
Suçlamalar var. Öldüren insanla ilişkisi olduğu söyleniyor.
Biz de televizyonda izlediğimiz kadar e, tabii herkes başında bir kendi suçunu hafife almak için bu tür şekillerde konuşması gerekmek zorunda kalıyor demek ki vatandaş da yani.
Büyük torun bu olaylarla alakalı hiçbir şey demedi değil mi?
Demedi.
Televizyondan duydum.
Ne, ne düşünüyorsun yaşanan olayla alakalı?
Ne düşünüyor? Taşlar gözü evin içinde bu sabah gene.
Televizyonlarda da yayınlandı. Mahkeme mahkeme sonrası oğlunun evde taşlanmış.
Yayınlandı tabii. Taşlamışlar gözü ya.
Oğlunuzla görüştünüz mü? Cenaze sırasında ya da İstanbul'da. Bu o BERATCAN kaybolduktan sonra.
Gör, eve geldi benim oğlum. Gitti.
Cenazenin geldiği gün mü?
E, cenazeyle geldi.
Cenazeyle geldi.
Bu olayla alakalı anlattım. Konuştunuz mu hiç?
Hiç konuşmadı.
Konuşacak fırsat olmadı zaten abi.
Fırsat olmadı. Dur, durmadık zaten yine.
Eşinin bir başkasıyla ilişkisi olduğu söylendi. Öldürenle ilişkisi olduğu söylendi. Televizyonlarda görmüşsündür.
Gördüm televizyonda. Fotoğraflarını da gördü. Onun kız kardeşleri de biliyor her şeyi. Boynu fısırıyorlar kulaklarına doğru. Bir şeyler de yiyorlar, bilmeseler de yiyor, öyle fısıramazlar.
Var mıydı böyle bir şey daha önce? Duy- siz duymuş muydunuz?
Ben hiç de önceden duymadım.
Bu olayla ortaya çıktı değil mi?
Bu olay da ortaya çıktı her şey. Benim uşaklarıma.
Anası baktı. 10 yıldan beri anası baktı.
Hı hı, anası baktı. Hep anası baktı. Öyle baktı işte.
Bir baba evine, çoluğuna çocuğuna sahip olmuyorsa 10 yıldan beri bu hanımı da çalışarak çoluk çocuğunu istihdamını ediyorsa sen sazlığa gez, bar, barlığa gez.
Tabii tabii. Sahip olmadılar. Herkesinki çalışıyor. Gezdi.
Oradan telefonunu ve hanımı, buradan telefonunu ver. Olacak sonuç bu.
Kime vermiş abi numaralarını?
İşte amcaya sorarsınız, bana soruyorsun.
Abi öyle bir şey olur mu ya? Kim hanımın numarasını başkasına verir? Gözünü seveyim Mehmet abi.
Sağdan soldan edilen telefonunu dışarıdaki adam nereden ne biliyor? Onun gittiği yerlerden tüm adamlar tek tek arıyorlar bunu.
Kimi?
Karşısına aramışlar. Eşi bilmem sazlarda, barlarda, şularda nereden bulacak telefon et telefon ediyorlar.
Abi olur mu öyle şey?
Onların aralarında olan bir olay. Onlar ikisi ayıklarlar. Onlar bizde bilgisi yok yani.
Bir yavrumun başını giydiler.
Hani biz yaşadık Allah kimse yaşamaz.
Öyle abi ana, ana baba arasındaki şey çocuğun başına patladı yani.
Yani
Evet evet. Yani madem geçinemiyorsunuz ayrılacaksın. 6 yıllık ilişkin var demiş. Çocuk 10 yaşında sen 4 yaşındayken çocuğu 4 yaşındayken başkalarına gitmek ne yani?
Zaten dayı o bunlarda da arıyordu. Telefonunu arıyordular, onu konuşuyordu. Türkan kimle konuşuyor? İş yerinden arayarlar. Arkadaşlarım araya dedi. Ba, ba, bağım lan dedi. İş yerinden arayarlar. Arkadaşlarım araya dedi. İnkar etti. Benim okumuşluğum yok. Ben okuyorum, şey, bilmiyorum telefonlarını.
lazım. 6 yıldır benimle de görüşmeye Ben anca cenazeye gittim oraya. Bunu herkes biliyor.
Telefonumu aramışlar değil. Damatım olsun kızım olsun. Hani beni laf söylüyor amacında benden uzaklaştılar.
Tekrar başınız sağ olsun.
Allah razı olsun abi.